Kongre ve Yönetim Kurulu Başkanımıza bilgilendirmeleri için teşekkür ederim. Derneğimizin İktisadi İşletme Müdürü Sayın Barış Cavlı'yı kongremizin açılışını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ben sadece alkış almak için geldim. Başkanımız 20 dakika sunum yapınca bana bir şey <laughs> kalmadı. Yani öncelikle bir teşekkür edeyim ve kaçarak gideyim buradan. Değerli hocalarıma, meslektaşlarıma ve kıymetli katılımcı ve firma temsilcilerine herkese teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ben kısaca biraz dernekçilikten bahsetmek istiyorum. Gerçekten ben dernekçiliğe 2012 yılında ilk kongreye katılımla başladım. Ama sonraki süreçte böyle ilgi odağı oldu. Ne yazık ki de daha sonra da böyle iliklerime kadar bu konuyla ilgili meslektaşlarım bir şey yapmak amacıyla da böyle iyicene yapıştı. Şimdi kurtulmak istesem de kurtulamıyorum. Benim gibi olan birçok insan var. Eminim gece gündüz bu amaçla mücadele veren meslektaşlarımız var. Bunlara hepsine de bir alkış almak istiyorum. Ben sadece kısaca şunu söylemek istiyorum. Biz birçok iş yaptık. Mehmet Bey anlattı Mehmet Başkan. Tekrardan yapmak istemiyorum. Ama Sağlık Bakanlığı içerisinde kapalı kapılar arkasında birçok yaptığımız görüşme sonucunda ilk kez bu sene 2500'e ortaöğretim ve ön lisans mezunu devlete atandı. Bu gerçekten zor bir süreçti ve Türkiye yani tarihinde 1200 gibi bir rakamla alım yapılan ilk sene oldu. İnanın bakanlık içerisinde gidip gelmek, konuşmak, gidip geldikten sonra bunu herkese paylaştıktan sonra muhalefet ekibin arkamızdan mücadele vermesi, yaptığımız işi bozması. Yani bu oyunlara çok fazla şahit oluyoruz. Herkes zannediyor ki herkes herkesin iyiliğini istiyor. Ama ne yazık ki sadece muhalefet olmak için gelen bir takım insanlar da var. Bu yüzden ben onlara dernekçiliği anlatmak isterken kısaca şunu söyleyeyim. Dernekçilik yıllarca emek vermiş olduğu ve annesi şu anda Nezaket Özgür Başkanı ve Başkan Yardımcısı annesi şu an yoğun bakımda. Dernekçilik demek yoğun bakımda olan annesinin olmasına rağmen dernek, kongre ve her şey için mücadele vermektir. Bu anlamda Nezaket Özgür'ün annesine dualarımız onunla ve üzüntülerimiz ve inşallah iyi sağlığına kavuşacağına inanarak dualarımız devam etmektedir. Bu anlamda Nezaket Özgür'e bir alkış almak istiyorum.
Dernekçilik amcasını 2 gün önce kaybetmiş. Buraya sırf kongremiz var diye gelen ve gece gündüz şu anki yaptığı sunumla kendisini gece gündüz bu mesleğe adayan Mehmet Erkeğe bir alkış almak istiyorum. 3 gün önce ufak bir kazayla kaburgamı kırdım. Bu anlamda yani gerçekten şu anda ağrısızlığıyla biz de duruyoruz. Bir alkışı ben hak ediyorum. Günün sonunda tekrar son bir alkış alıyorum. Dernekçilik, dernek adına emek veren herkese, sizlere bir alkış gelsin.